Gençler merhabalar. Orijinal yayınlarının TYT Matematik Soru Bankası'nda ardışık sayıların ikinci testiyle devam ediyoruz. Toplamında her terim 6 artırılırsa K'nın değeri 132 artıyor. Buna göre x ifadesinin değeri kaçtır diyor. Arkadaşlar bir tane terim olsa 6 artırırsam 1 çarpı 6'dan 6 artar. 2 tane terim olsa 2 çarpı 6'dan 12 artar. Demek ki ben ne yapıyorum arkadaşlar? Eğer burada n tane terim varsa ne kadar artacak? 6 çarpı n artacak. Bu artış miktarı da arkadaşlar 132 değil mi? Evet. Buradan her tarafı 6'ya böldüğüm takdirde n değerini 22 bulmuş olurum. Bu n dediğim ne arkadaşlar? Terim sayısı. Ben aynı terim sayısını buradan da bulabilirim arkadaşlar. Nasıl? Bakın biz terim sayısını nasıl buluyorduk? Son terim, şöyle yazalım. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1 ile buluyorduk. Buradan da arkadaşlar son terimimiz x, ilk terimimiz 1. Artış miktarı bakın 3'er 3'er artmış, artı 1 eşittir terim sayısı. Onda 22 bulduk arkadaşlar. Her tarafı ben 3 ile çarpacak olursam ne olacak? X eksi 1 artı 3 eşittir 66. Buradan x'i 64 olarak buluruz. Doğru cevabımız C şıkkı. Geldik 2'ye. A, B ve C ardışık çift doğal sayılar ve çift doğal sayılar arasındaki fark nedir arkadaşlar? 2'dir. C küçüktür B küçüktür A olduğu biliniyor. Böyle bir eşitlik verilmiş. Olduğuna göre diyor A çarpı B eksi C değeri kaçtır? Şimdi arkadaşlar ben ne yapayım bunu? Tek bilinmeyen cinsinden yazayım. B değerine K diyecek olursam çift doğal sayı olduğundan dolayı bir önceki sayı K eksi 2, bir sonraki sayı da K artı 2 olacaktır. Şurada payda eşitleme işlemi yapacak olursam arkadaşlar 2 eksi A bölü 2 çarpı 2 artı C bölü 2 çarpı 2 bölü B eşittir eksi 8. Şimdi A gördüğüm yere K artı 2 yazacak olursam bölü 2 çarpı C gördüğüm yere de K eksi 2 yazıyorum. Bölü 2 çarpı 2 bölü B gördüğüm yere de K yazıyorum. Eşittir eksi 8 arkadaşlar. Bu dağıtma işlemini yaptığım zaman ikiler birbirini götürecek ve eksi K bölü 2 ifadesi gelmiş olacak arkadaşlar. Tamam. Çarpı buradan yine ikiler birbirini götürecek ve K bölü 2 ifadesi gelecek. Burası da zaten 2 bölü K eşittir eksi 8. Bakın şu K'lar ve 2'ler birbirini götürürse eksi K bölü 2 eşittir eksi 8'den K değerini 16 olarak bulmuş oluruz. Bizden istenen ifadeye bakacak olursam arkadaşlar A dediğimiz neydi? Bakın hatta K değeri şurada 16 ya, bir önceki değer 14, A'yı da 18 olarak buluruz. A çarpı B değeri ne olacak? 18 çarpı 16 ifadesi gelmiş olacak. Eksi C dediğimiz arkadaşlar 14 gelmiş olacak. Şurada iki ortak parantezine alacak olursam ne gelecek arkadaşlar? 18 çarpı 8 eksi 7 ifadesi gelecek. 18 çarpı 8 ne yapar? 144 yapar. 144'ten de 7 çıkarsa 30, 137. 2 çarpı 137'den ne geliyor? 274 gelecek. Doğru cevabımız C şıkkı. Geldik 3'e. Zafer öğretmen öğrencilerine dikdörtgen sayısını bulabilmeleri için farklı bir yöntem olarak bakın bir tane dikdörtgen demiş. Bir tane kutu olduğu zaman. iki tane kutu olduğu zaman da 1 ile 2'yi toplamış arkadaşlar. 3 tane dikdörtgen bilgisi verilmiştir. Bu yöntemi kullanarak aşağıdaki şekillerde üçgen sayılarını bulmalarını istemiştir. Buna göre kaçıncı adımın içinde 105 tane üçgen vardır? Şimdi arkadaşlar birinci adımda 1, ikinci adımda 1 artı 2 yani 3 tane. Üçüncü adımda 1 artı 2 artı 3 tane. Yani kaç tane olacak arkadaşlar? 6 tane. O zaman kaçıncı adımda diyor ya. Diyelim ki n'inci adımda. O zaman arkadaşlar n'inci adımda artı n'e kadar gitmeyecek mi? Toplamda ne olacak? 105 tane üçgen olacak. Ben bunun zaten formülünü biliyorum. N çarpı n artı 1 bölü 2 eşittir 105. Şöyle alayım. Buradan n çarpı n artı 1 eşittir. İçler dışlar çarpımı yaparsam 210 olacak. N değeri de buradan ne olacak arkadaşlar? 14 olarak bulunmuş olacak. Doğru cevabımız E şıkkı. Gerçekten de bakın şurada mesela 6 tane var ya, sayalım bunu. Bakın şuradaki üçgen 1. Bakın şu ortadaki üçgen 2. Şuradaki üçgen 3. Teklileri saydım şimdi. 3. Şimdi ikilileri sayalım. Bakın şurası 4. Şurası 5. Ve son olarak da arkadaşlar büyük üçgene baktığımız zaman bakın şu da 6. üçgen olmuş oluyor. Tamam. Geldik 4'e. Ardışık 3 tane doğal sayının çarpımı. O zaman ne yapalım? Ortancaya x diyecek olursam bir önceki ne olacak arkadaşlar? X eksi 1. Bir sonraki ne olacak? X artı 1. Bunların çarpımıymış arkadaşlar. Tamam. En küçük sayı ile en büyük sayının toplamının 12 katına eşittir. En küçük sayımız bu. En büyük sayımız da bu. Topladığım zaman ne olacak? Eksi 1 ile artı 1 birbirini götürecek. 2x kalacak. Bunun 12 katına eşitmiş. Buradan arkadaşlar sadeleştirmeleri yapacak olursam x eksi 1 çarpı x artı 1 değeri ne olacak arkadaşlar? 2 çarpı 12'den 24 olmuş olacak. X eksi 1 ile x artı 1 arasındaki fark 2 olduğundan dolayı ben buna 4 diyeyim. Buna da ne diyeyim arkadaşlar? 6 diyeyim. Tamam. Şimdi tabii eksi 6'ya eksi 4 de olabilir ama doğal sayıdan bahsettiğimiz için o durumu değerlendirmeye almadım. Bizden ne istiyor? En küçük sayı kaçtır? En küçük sayı da zaten x eksi 1 demiştik. Onu da 4 olarak bulduk. Doğru cevabımız B şıkkı. Geldik 5'e. En kenarlı çokgen içinde yazılan sayı x olmak üzere. Tamam. X'ten başlamış arkadaşlar. Ne yapmış? Kenar sayısına kadar gitmiş. Evet. Örnek de vermiş. Bakın içerideki sayı 6 olduğundan dolayı 6'dan başlamış.
Kaç tane yazmış arkadaşlar? Kenar sayısının bir fazlası kadar yazmış. Değil mi? Evet. Buna göre arkadaşlar biz de ne yapalım? Şunu nasıl yapacağım? İçerideki sayıdan başlayacağım. Yani m artı 1'den başlayacağım. M artı 2 diyeceğim. Kenar sayısı 4 ya. Bir fazlasına kadar gideceğim. 5 tane sayı yazacağım. M artı 3, m artı 4 ve m artı 5 ifadesi gelmiş olacak. Eksi. Şurası arkadaşlar m'den başlayacağım. Değil mi? Hatta şöyle yapacak olursam artı bir fazlası m artı 1. Bir fazlası m artı 2. Üçgen olduğu için 4 tane yazmam gerekiyor. Bir fazlası da m artı 3 olacak. Bu neye eşitmiş arkadaşlar? 23'e eşitmiş. Tamam. Şöyle diyelim 23. Dikkat edecek olursanız arkadaşlar m artı 1'ler buradan gider. Aradaki işaretimiz eksi ya. M artı 2'ler de birbirini götürecek. M artı 3'ler de birbirini götürecek. Ve ne kalacak şurada? Bunları topladığım zaman 2m artı 9. Eksi. Buradan da sadece m kaldı arkadaşlar. Eşittir 23. Buradan da m değerini 14 olarak buluruz. Bizden ne istiyor? M ifadesinin değeri kaçtır? Biz 14'ü bulduk ama şıklara göre hangisi 14 yapacak ona bakacağız. Bunu yapacak E'den başlayacak olursak arkadaşlar 3'ten başladım. 4, 5 ve 6. 4 tane yazmam gerekiyor. Niye? Üçgen olduğu için. Bunları topladığım zaman 15, 18 yapıyor. Ben 14 alıyorum. Bakın bu değil. D'ye bakacak olursam 1'den başladım. 3, 4. Dörtgen olduğu için arkadaşlar bir fazlasını da bitireceğim. Yani bunu da topladığım zaman ne olacak? 15 olacak. Ben 14'ü arıyorum. Bakın bu da olmadı. C şıkkına bakacak olursam 2, 3, 4 ve 5. Üçgen olduğu için 4 tane sayı yazdım. 9, 12, 14. Bakın bu oldu. Tamam, ben de 14 arıyordum. Buna göre doğru cevabımız C şıkkı. Geldik 6'ya. Ardışık n tane doğal sayının toplamı şeklinde yazılabilen sayılara n'er sayı denir. Örneğin 65 sayısı 11, 12, 13, 14 ve 15 olduğundan 65 sayısı beşer sayıdır. Arkadaşlar beşer sayısı olduğundan dolayı bakın kaç tane sayı var burada? 5 tane. 5 tane ardışık sayının toplamı şeklinde yazılabilmiş. İki basamaklı A2 sayısı değil mi? Dörder sayı olduğuna göre arkadaşlar bu dörder sayı da ne olsun? Ardışık sayılar olacağından dolayı şunlar olsun. Bunların toplamı şeklinde ne olacak? Yazılabilecek. A2 sayısı eşittir. O zaman ne olacak buradan? 4x artı 6 ifadesi gelmiş olacak. A değerimiz burada sonuçta rakam olacağından dolayı, iki basamaklı olduğundan dolayı ne olacak? A 0 olamaz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 olacak arkadaşlar. Valla ben olsam bunları denerim yani. Şimdi 4x artı 6 eğer 12 olacaksa 4x 6 x de ne yapar? 1,5 yapar. Tam sayı gelmez. Biz doğal sayıdan bahsediyoruz. O yüzden ne yapacağız arkadaşlar? Bunun üstünü çizeceğiz.
Eğer peki 4x artı 6 ifadesi ne olacak? A'ya 2 verdiğim zaman 22. 4x buradan 16, x de buradan 4. Doğal sayı geldi mi? Geldi. O zaman 2'yi alacağım. 3'e bakayım. 4x artı 6 eşittir 32. Buradan 4x 26 ise x yine tam sayı gelmeyecek. Arkadaşlar dikkat ederseniz bakın tek sayılarda olmuyor. 5'i attım, 7'yi attım, 9'u attım. O zaman demek ki A'nın alabileceği çift sayılar 2, 4, 6 ve 8. Bunları da topladığım zaman ne gelecek arkadaşlar? 20 gelecek. Doğru cevabımız D şıkkı. Geldik 7'ye. A sayısı ile B eksi 1 sayısı ardışık çift tam sayı olduğuna göre diyor. O zaman arkadaşlar ya A'dan B'yi, A'dan B eksi 1'i çıkardığım zaman fark 2 olacak veya B eksi 1'den A'yı çıkardığım zaman fark ne olacak arkadaşlar? 2 olacak. Buradan eksiyi dağıttığım zaman A eksi B artı 1 eşittir 2 ise A eksi B değeri ne olacak arkadaşlar? 1 olacak. Anlaştık. Buradan da B eksi A eşittir 3 ifadesi gelmiş olacak. 3A sayısı ile aşağıdakilerden hangisi ardışık tam sayıdır? Ardışık tam sayı olacaksa aralarındaki fark ne olacak arkadaşlar? 1 olmak zorunda. Şimdi burada 3A sayısı var ya. Evet. Ben burada mesela şunlarda 3A sayısını elde edebilmek için bir tanesini deneyeceğiz artık. Diyelim ki bu olsun. 3 ile çarpayım arkadaşlar. 3B eksi 3A eşittir ne olacak? 9 olacak. O zaman arkadaşlar şıklara göre baktığım zaman mesela diyelim ki bu olsun. İkisi ardışık olsun. 3A ile 3B eksi 8. Bakalım o zaman arkadaşlar gerçekten 3B'den 3B eksi 8'den 3A'yı çıkardığım zaman aradaki fark ne olacak? 1 olacak. Buradan 3B eksi 3A eşittir 9. 9 bak oldu mu? Oldu. Demek ki arkadaşlar bakın bunlar ardışık sayılarmış. Tamam. Doğru cevabımız D şık. Geldik 8'e. A'dan B'ye kadar olan tam sayıların toplamı x'tir olarak tanımlanmış. Böyle bir işlem. Anlaştık. O zaman bakın yine iki tane işlem var. Şöyle n eksi m ifadesinin değeri kaçtır? Önce n'den başlayalım. Ne yapacağız? 7'den başlayacağız. Nereye kadar gidecek? 21'e kadar gidecek. Bunun toplamı neymiş? Neymiş arkadaşlar? Evet. Buradan da 5'ten başlayacağız. 5 artı 7, 8, 9. Nereye kadar gidecek? 18'e kadar gidecek arkadaşlar. Bunun toplamı da m'ymiş. N eksi m ifadesini istediğinden dolayı ne yapalım? Birbirinden çıkartalım. Dikkat ederseniz arkadaşlar çıkarma işlemini yaptığımda 7'ler, 8'ler, 9'lar birbirini götürecek. Hatta şu 21'in önünde ne var arkadaşlar? 20 var. Değil mi? Hatta 18 var. 19 var. 20 var. Evet. Şu 18'ler de birbirine götürecek arkadaşlar. Tamam. Ben bu farkları aldığımda, bakın bu farkları aldığımda 19'dan 5'i çıkartırsam ne olacak? Bakın şu n eksi m farkı 14 olacak. Benzer şekilde 20'den 6'yı çıkarsam da 14 olacak. Ne kaldı? Bir de 21 ifadesi kaldı arkadaşlar. Buradan n eksi m ifadesi 28 artı 21'den 49 gelmiş olacak. Doğru cevabımız E şıkkı. Geldik 9'a. Ali tahtaya birden başlayarak m tane ardışık tek sayı yazıp topluyor. Yazalım biz de. 1 artı 3 artı tek sayı dediği için 5 artı ne olacak arkadaşlar? 2m eksi 1 olacak. Bu sayıların toplamı da ne olacaktı? M kare olacaktı. Değil mi? Burada m dediğimiz arkadaşlar ne? Terim sayısı. Şurası da ne olması gerekiyordu? Son terimi 2m eksi 1 ile bitmesi gerekiyordu. Gerçekten de terim sayısına bakarsam son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1 dediğim zaman 2m eksi 2 bölü 2 artı 1'den bakın 2m bölü 2 gelecek. Buradan da m terim sayısı olmuş oluyor. Anlaştık mı? Tamam. Diğeri de o zaman benzer şekilde ne olacak arkadaşlar? 1 artı 3 artı 5 artı 2n eksi 1 eşittir. Terim sayısı ne olacak arkadaşlar? N olacak ve sayıların toplamı da n kare ile ifade etmiş olacağız. Tamam. Ne diyor? Buna göre diyor Ali ve Veli'nin buldukları toplamların farkı. Buldukları toplamlar m kare ve n kare değil mi? Bunların farkı arkadaşlar m kare eksi n kare olacaktır. Değerlerinden hangileri olabilir? Şimdi 37 olabilir mi? Bakın diyelim ki bu 37 olsa. Şunu 2 kare farkından dolayı m eksi n çarpı m artı n ifadesi yazmış olsam. Bu da 37. Ben buna 1, bu da 37 olacaksa arkadaşlar bu asal sayı ya. Evet. O zaman m artı n 37, m eksi n arkadaşlar 1. Bunları taraf tarafa toplarsam n'ler birbirini götürecek. 2m 38 ise m değerini 19 olarak bulurum. M 19 ise n de 18 olacak. Ben uygun tam sayıları buldum mu arkadaşlar? Buldum. Değil mi? Demek ki 37 olabilir. Şimdi 42'ye bakalım. Yine arkadaşlar 2 kare farkından dolayı m eksi n çarpı m artı n eşittir 42 ifadesi ne oldu? Gelmiş oldu. Tamam. Şimdi arkadaşlar bakın alternatiflere bakacak olursam bakın buna 1 desem bu 42 olacak. 2 desem bakın bu ne olacak? 21 olacak. 3 desem 14 olacak. 6 desem 7 olacak. Bundan sonra tam tersi olacak. Yine aynı benzer durumlar ortaya çıkacak arkadaşlar. Tamam. Şimdi bakalım. M artı n, bakın m artı n 42, m eksi n eşittir 1 ise ben bunları taraf tarafa toplarsam n'ler birbirini götürecek. 2m 43 ise m buradan tam sayı gelmeyecek. Değil mi? 43 bölü 2 gelecek arkadaşlar. Bunun sebebi ne? Bakın şuradaki sayıların toplamına dikkat edecekseniz 37 ile 1'i topluyorum 38. Bak çift sayı.
Tamam mı? Çift sayı olduğu zaman problem çıkmıyor. Ama şuraya dikkat edersem 42 ile 1'in toplamı ne? 43. Bakın 43. Ben şimdi 2 ile 21'i toplayacağım bir dahakinde. Bakın 23. Bunlar hep tek sayı. 14 ile 3'ü toplayacağım. 17 tek sayı. 7 ile 6'yı toplayacağım. 13. Eğer devam etseydim 7 ile burası 6 olacaktı. Yine 13 olacaktı. Benzer durumlar söz konusu olacaktı arkadaşlar. Tek sayı olduğu zaman M ve N'yi tam sayı olarak bulamıyoruz. O yüzden ikinci öncülümüz ne olacak? Yanlış olacak. Benzer şekilde 3'e de bakalım. M eksi N çarpı M artı N ifadesi 60 olacak arkadaşlar. O zaman ben buna uygun M ve N sayıları, tam sayıları bulabilir miyim? Bulabilirim. Bak olabilir diye soruyor ya. Mesela ben ne yapsam çift olacak şekilde toplamlarına. Buraya mesela 2 desem, buraya da 30 demiş olsam, bak topladığım zaman ne olacak? 32 gelecek. Bu da ne anlama geliyor? M ve N'nin tam sayı olabileceği anlamına geliyor arkadaşlar. Ama şu 42'ye baktığım zaman hiçbir durumda çift sayı falan gelmedi. Eğer bir tanesi bile gelseydi o zaman olabilir diyecektim. Ama hiçbirinde gelmedi. Bakın o yüzden diğerlerini denememe gerek yok. M artı N 30, M eksi N eşittir 2. Biz zaten olabileceğini gördük. 2M 32 ise M 16 geldi. N de buradan 14 gelir. Uygun M ve N tam sayıları bulduk arkadaşlar. O yüzden 3. öncülümüzde ne olacak? Doğru olacak. Buna göre doğru cevabımız D şıkkı. Buna bir yıldız atalım bence. Tamam. Geldik 10. soruya. A, B, C ve D birer doğal sayı. A, C, D de ardışık tek sayılarmış. O zaman arkadaşlar bakın burada oran sorduğu için ben bilinmeyene falan girmeme gerek yok. Bilinmeyene girmiş olsam ne olacak arkadaşlar? İşte K'lı olarak yazmış olsam oran sorduğundan dolayı K'lar da birbirini götürecek ve K falan ortada kalmayacak. O yüzden ben başlangıçta K'ya girmeyeceğim. Bunlar ardışık tek sayılarsa A'ya 1 diyeceğim, C'ye 3 diyeceğim, D'ye de 5 diyeceğim arkadaşlar. Tamam mı? Bakın A'ya 1 dedim, C'ye 3 dedim, D'ye de 5 dedim. Eğer A, B, C, D birer doğal sayı olduğundan dolayı 1 ile 3 arasındaki doğal sayımız nedir? 2'dir. B de 2 olacak. B eksi D ne olacak arkadaşlar? 2 eksi 5 olacak. C eksi A da 3 eksi 1 olacak. Yani eksi 3 bölü 2 ifadesi geldi. Doğru cevabımız E şıkkı. 11'e. Bir okulda 20 öğrencinin bulunduğu bir sınıftaki öğrencilere okul numarası olarak 2'den 40'a kadar ardışık çift doğal sayılar verilmiştir. Tamam. Sayın müdür yardımcım, derste bulunan öğrencilerin okul numaralarının toplamı 360'tır. Derste bulunan, demek ki bulunmayan da var. Sınıf listesinde ardışık alt alta bulunan 3 öğrenci derse katılmamıştır diyor. Tamam, burada da belirtmiş zaten. Şimdi arkadaşlar o zaman toplamdan bahsetmiş ya burada. Biz eğer bütün öğrenciler sınıfa gelseydi 2 artı 4 artı 6 artı ne olacaktı? Burası 40 olacaktı. Bunun formülü neydi arkadaşlar? Şurası 40 dediğimiz 2n'di değil mi? 2n 40 ise n eşittir 20 olacaktı. Bunun sonucu da 20 çarpı 21'den 420 olacaktı. Eğer bütün öğrenciler gelseydi numaralarının toplamı. Tamam mı? Ama 360 olsun. O zaman biz ne diyelim arkadaşlar? Diyelim ki x kişi gelsin. X kişi gelsin.
Şöyle diyelim. Peki bu 60 ya da şöyle de düşünebiliriz arkadaşlar. Şimdi bu 360'tan 420'ye kaç puanlık var toplamda arkadaşlar? 60'lık bir fark var. Değil mi? Bu 60'lık nereden kaynaklandı bu fark? 3 kişi gelmediğinden dolayı. O yüzden bunların numaraları toplamı da ardışık olduğundan dolayı arkadaşlar şöyle yapalım. Ortancasına x diyelim. Bir önceki x eksi 2 olacak. Çift sayılardan bahsediyorum ya. Bir sonraki de x artı 2 olacak. Bunların toplamı da 60 olmayacak mı arkadaşlar? Evet. Şimdi bunları topladığım zaman eksi 2 ile artı 2 birbirine götürdü. 3x eşittir 60. X de buradan ne gelecek? 20 gelecek. Demek ki ortancası 20, bir önceki 18, bir sonraki 22. Bunları bulduk. Bizden ne istiyor? Matematik öğretmeni sınıf yoklamasını aldıktan sonra okul müdür yardımcısına sınıf başkanı ile yoklama kağıdı yerine şekildeki notu göndermiştir. Tamam. Müdür yardımcısı hesaplamayı doğru bir şekilde yaptıktan sonra derse katılmayan öğrencilerden bir tanesinin numarasını aşağıdakilerden hangisi olarak bulmuştur? Ya 18 olacak, ya 20 olacak, ya 22 olacak. Şıklara baktığımız zaman 18 var arkadaşlar. Buna göre doğru cevabımız B şıkkı. Geldik 12. ve son soruya. Rıza Berk matematik kitabının ön ve arka kısmından eşit sayıda yaprak koparıyor. Tamam. Geriye kalan 10 yapraktaki sayfa numaralarının toplamı 930 olduğuna göre Rıza Berk'in matematik kitabı başlangıçta kaç sayfadır? Diyelim ki arkadaşlar bakın sayfalar yapraklara bakacağım şimdi ben. Diyelim ki n tane yaprak olsun. Bunlar sırasıyla gitmeyecek mi? Evet. Bakın n tane yaprak olmuş olsun arkadaşlar. Tamam mı? N yaprak. Anlaştık. Şimdi ne diyor? Ön ve arka kısmından eşit sayıda yaprak koparıyor. Şimdi arkadaşlar o zaman ne olacak? Bir önden kopardım, bir arkadan kopardım. Şunun öncesinde de n-1 yok mu? Evet. Bir önden kopardım. Bakın bir de arkasından kopardım. O zaman arkadaşlar şu 3 ile bunun önünde de n-2 yok mu? 3 ile de n-2'yi yaptım. 4 ile de arkadaşlar bunun bir öncesinde de n-3 var. Bak bunda. Şimdi dikkat edecek olursanız bakın bir önden bir arkadan kopardım ya. İkisinin toplamı ne oluyor? N artı 1. Bakın 2 ile n-1'i koparmıştık. İkisinin toplamı ne? N artı 1. 3 ile n-2'yi koparmıştık. N artı 1. Bak hepsinden n artı 1 geliyor. Fark ettiniz mi? Kaç tane kopardım? Onu bilmiyorum. Bu n artı 1 bak toplam kopardıklarımın toplamı bak ne oluyor? Toplamları n artı 1 oluyor. Bakın geriye de kaç yaprak kalıyor? 10 yaprak. O yüzden arkadaşlar 10 tane n artı 1 olmaz mı? Evet. Bunların toplamı da 930'muş. Buradan da arkadaşlar n artı 1 93 ise n de 92 olacak. Bizden ne istiyor? Rıza Berk'in matematik kitabı başlangıçta kaç sayfadır? Ona da zaten n yaprak demiştik. N de 92 oldu. Bulduk. Buna göre doğru cevabımız B şıkkı. Buna da bir yıldız atabiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. En güzel üniversiteler sizlerin olsun.